Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlere GTA 5'te para hilesini göstereceğim. %100 kanıtlı. Bize tek lazım olan program Cheat Engine. Arkadaşlar şimdi oyunumuza geçiyoruz. Hilenin nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar bir tane araba alıyoruz. Bu arabayla modifiyeciye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi modifiyeciye geldik.
Here for the magic touch?
Arabamız bu. Arkadaşlar bunu arabayı yaptırmadan önce buradan sele geliyoruz. Arabamıza verdiği değeri 1.032.695. Arkadaşlar Cheat Engine'e geliyoruz. Buradan GTA 5 seçiyoruz. 1.032.695 liramız vardı bizim. Arkadaşlar evet. Şimdi oyunumuza geri dönüyoruz arkadaşlar. Ve buradan çıkıyoruz, ESC basıp burada arabayı yaptırıyoruz.
Good to go.
Ve buradan en aşağıdan sele geliyoruz gene. 1.032.950 lira oldu. Bir dakika, bir daha bir kontrol edelim. 950'ymiş. Buradan next scan diyoruz. Bunları CTRL A yapıp şu kısımdan aşağı atıyoruz. Buradan bir tanesine tıklayıp CTRL A basıp Enter'a basıyoruz. Ve buradan arabanın değerini mesela 2 milyon yapalım. Ok. Ok dedikten sonra oyunumuza giriyoruz. Ve arkadaşlar buradan bakın 2 milyon çıktı. Enter'lıyorsunuz bunu. Okeyliyorsunuz. Evet, okeyledik. Evet arkadaşlar, sağda gördüğünüz üzere para eklendi. Arkadaşlar bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.